Çin'in hakkında yakalama kararı verdiği Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Erkin Emet yaşananları anlattı. Yıllardır Dünya Uygur Kongresi'nin genel sekreterlik görevini üstlenen Erkin Emet, 2016'nın son aylarında memleketle irtibatımız kesildi. Ben o tarihten sonra hiçbir haber alamadım. 2020 başlarında memleketten haber geldi. 13 akrabamın toplama kampına götürüldüğünü öğrendim. Bir ay kadar önce bana Kaşgar Mahkemesi'nden bir iddianame geldi. Burada benim büyük abim Mehmet Emet, Ömer Emet, Nisa Emet ve Enver Emet gibi kardeşlerimle ilgili düzenlenmiş bir iddianame 2006 yılından 2016 yılına kadar kardeşleri yani benim Erkin Emet'in terör örgütü üyesi olduğu ve bilerek temas kurdukları gerekçe gösterilerek tutuklanmışlar. Kardeşlerimin bana gönderdiği hediyeler de teröre destek sayılmış. Hangi terör örgütünün üyesi olduğumda yazmıyor. Kız kardeşime 14 yıl, diğerlerine ise 11 yıl ceza isteniyor diye konuştu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kendisine sahip çıkması gerektiğini dile getiren Erkin Emet, ben uzun yıllardır Türkiye vatandaşıyım. Akademisyen sıfatıyla çalışıyorum. Benim burada olduğumu da biliyor Çin Halk Cumhuriyeti. Ben devletimizin bana sahip çıkmasını bekliyorum. 1992'den beri buradayım. Benim nasıl biri olduğumu herkes biliyor. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza bir dilekçe yazarak bu konuyla ilgilenmelerini rica ettim. Cumhurbaşkanımızın ciddi anlamda Çin'le ilişkiye geçip bu durumu dile getirmeli. Cumhurbaşkanımız mazlumlardan yanadır. Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz mazlumdur. Erdoğan'dan bu meseleyi çözmelerini istiyorum ifadelerini kullandı. Konuyla ilgili açıklama yapan Etik Başkanı Abdülcelil Karakaş da Çin hükümeti yurt dışında kendi haklarını arayan Uygur Türklerine Doğu Türkistan'daki akrabalarını tutuklamak ve hapsedip müebbet vermek suretiyle baskı uygulamaya devam etmektedir. Biz Çin'in baskı ve bitmek bilmeyen şiddetine karşı susmamalıyız. Aksine dilde, işte ve fikirde birlik anlayışıyla Çin'in gerek Doğu Türkistan'da gerek yurt dışında uyguladığı baskılara karşı hareket etmeliyiz dedi. Doğu Türkistanlı genç Merdan Gabar'ın tutuklanması geçtiğimiz haftalarda uluslararası medyada geniş çaplı gündem olmuştu. Uygur asıllı modelin elleri kelepçelenmiş vaziyetteki videosu Çin hükümetinin Uygurlara yönelik baskılarını bir kez daha gözler önüne sermişti. Çin Dışişleri ise kısa süre sonra konuyla ilgili açıklamalarda bulunarak görsel ve canlı tanıklara rağmen tüm iddiaları ve konuya ilişkin raporları reddetti. BBC'nin 18 Ağustos tarihli raporuna göre Doğu Türkistan'daki Halk Hükümeti tarafından Çin Halk Cumhuriyeti Cezaevi Kanunu madde 73 gereğince Merdan Gabar'ın kendine aşırı derecede zarar vermesi sonucu yasal olarak bazı önlemler alındı deniliyor. Ancak Merdan Gabar'ın Hollanda'daki amcası Abdülhakim Gabar, Çin'in bu haktaki iddialarını yalanlayarak Merdan'ın işi gereği daimi olarak Foşan şehrinde ikamet ettiğini, eğer iddia edildiği üzere bir durum söz konusuysa neden Foşan'da değil Kuça'da götürülüp hapsedildi sorusunu yönelterek Çin'in iddialarının büsbütün yalan olduğunu ve işlediği cinayetlerini örtmeye çalıştığını ortaya çıkardı.
Avrupa Birliği ile ABD, ıstakoz ve kristal gibi sınırlı sayıda ürünün gümrük vergilerinde indirim sağlanması konusunda anlaştı. AB Komisyonu Ticaretten Sorumlu Üyesi ve ABD Ticaret Temsilcisi gümrük vergilerinde indirim hakkında ortak bildiri yayımladı. Bildiride AB ve ABD'nin karşılıklı ticarette gümrük vergilerinde indirim sağlayan pakette anlaştıkları kaydedildi. Bunun Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında 20 yıldan uzun süredir yapılan ilk gümrük vergileri indirimi anlaşması olduğuna işaret edilen bildiride AB'nin ABD'den ithal edilen canlı ve dondurulmuş ıstakozdaki gümrük vergilerini geriye dönük olarak 1 Ağustos'tan itibaren 5 yıl için kaldıracağı, ABD'nin de AB'den ithal ettiği hazır yemekler, kristal, cam eşyalar ve çakmak gibi ürünlerden gümrük vergilerini %50 oranında azaltacağı belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fatih Sondaj gemisinin Karadeniz'de 320 milyar metreküp gaz bulduğunu açıkladı. Aynı bölgede yeni keşifler beklediklerini vurgulayan Erdoğan, Akdeniz'de de çalışmalara hız verileceğini bildirdi. Türkiye tarihinin en büyük doğalgaz keşfini Karadeniz'de gerçekleştirdi diyen Erdoğan, kuyudan elde edilen veriler aynı bölgede yeni doğalgaz keşiflerinin kuvvetle muhtemel olduğuna işaret ediyor. Bu rezerv çok daha büyük bir kaynağın sadece bir parçasıdır. İnşallah devamı da en kısa sürede gelecek diye konuştu. Şimdi tespit kuyularının açılmaya başlanacağını, ardından üretim konsepti belirlenip inşaat ve yapım işlerine geçileceğini kaydeden Erdoğan, hedefimiz 2023 yılında Karadeniz gazını milletimizin kullanımına sunmaktır dedi. Çin'in Sichuan bölgesinde bir caddenin ortası aniden çöktü. Caddede meydana gelen çukura 21 araç düştü. Ölen ya da yaralanan olmadı. Çin devlet medyasında yayınlanan habere göre caddenin ortasında yaklaşık 500 metrekarelik bir alan aniden çöktü. Yibin'deki Jui Bai Caddesi üzerinde bir alışveriş merkezinin önünde meydana gelen olayda 21 araç oluşan çukura düştü. Ölen ve yaralananın olmadığı olayla ilgili yetkililer araştırma yaptıklarını söyledi.